Evet arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoya hoş geldiniz. İki kişilik dev kadroyla yine hayaletin peşinde, hayaletin izini sürmeye devam edeceğiz. Paul Douglas. Çok tanıdık geliyor bu isim ama. Hayaletin tuzun üstüne yürümesini sağlayacağız. E M F okuyucuya doğaüstü olayın kanıtını bulacağız. Av sırasında hayaletten kaçmayı sağlayacağız. Yani ikimizden birinin av sırasında hayaletten kaçması lazım. <laughs> Biri kaçarken diğeri bakacak mı yani?
İkimizden biri zaten illaki kaçıyor.
<laughs> Yani ya, ama işte o av esnasında bir de hayaletin şöyle bir şeyi var. Birisine takıntı yapıyor, kafayı takıyor birine. Kime taktığını da anlayabilsek. Evet, bu arada ben daldım içeriye. Burada saklanacak yer yok, kemik yok.
Ve geldim.
Of!
Maşallah.
Kafama cama vurdu.
Nerede o?
Cama vurdu buradaki. Şey, e, çocuk odasında, en baştaki odada. Parmak izi yok. <laughs> Cama yumruk attı resmen. Şu cama. Etkileşim geçti. Tamam. Burada saklanacak yer yoktu.
Yalnız küre yok gibi. Var, küre var.
Küre var. Oo, çok hızlı bulduk yalnız.
Küre var.
Ben hemen ışıkları açıp geliyorum.
Küre var.
İnşallah ayna yoktur.
Tamam, ben şuraya kamerayı kamerayı şuraya bırakıyorum ben.
Bari tarot kartları olsun. O da yok. Lanet olsun ya. En sevdiğim iki ekipman <laughs> ikisi de yok. Bebek yok. Evet, bir ses var arkada. Şimdi ışıkları açtık. Nekromans çemberi var. Aşağıda saklanacak bir yer var. En köşede, dipte.
Vay, yalnız enteresandır. Şey, küre ışıkta kar tanesi gibi parladı.
Işıklara görünüyor değil mi? Bazen bana da denk geliyor öyle. Ben ışığı yaktım bu arada. Kapatayım.
Normalde ışıkta gözükmüyor o.
Evet. Yalnız çok değişik. İçeride ha, kemiği arıyordum, buldum. Tamam. Şey yok. Saklanacak yer şu ana kadar bulamadım daha. Nekromans çemberimiz var. La buranın ışıklarını yakalım. Ben evin içinde gezmeye devam ediyorum. Evet. Şimdi gelelim kanıtları toplamaya.
Sen mi geliyorsun oradan? Evet, sen geliyorsun.
Kapattım ışığı.
Bir, bir an dedim şey mi var? Projektör mü var dedim de. Senin el fenerinde büyük ihtimal.
Şimdi biz parmak izi olmadığını ve hayalet küresi olduğunu bulduk. O akıl sağlığımı neyse çok da götürmemiş aslında. Tuz av sırasında kaçma demiştik. Telsizi aldım.
Hemen bir atıp geleceğim.
Haç aldım. Telsiz ve U V feneri aldım.
<laughs> Adam yanımda cama yumruk attı resmen. Bunu şöyle içeriye attım.
Defteri yazdı.
Evet, sesini duydum. Hop.
Şimdi defter. Aha.
Cama vurdu yine.
Are you here? Are you here?
Bir saniye, şunun sesini bir kapatayım. Tamam.
Are you here?
Yazı defteri. Oo.
What's your name?
Projektör yok. E M F beş olmayacak. Dondurucu soğuk olabilir. Telsiz olabilir.
How old are you?
Olabilir, olabilir. Tamam. Şimdi tuz.
Are you here?
Fotoğraf makinesi. Yine onun akabinde bir tane
How old are you?
bir tane tütsü atayım içeriye. Cevap ver, cevap vermek istemiyor herhalde ısrarla.
Are you died? Vermiyor. Are you alive? Are you friendly?
Şimdi fotoğraf makinesi elimize kalsın. Bir şey mi attı yere o?
Vallahi gel bak bakalım bir. Ben hışırtıdan çok bir şey duymadım.
Sesi geldi. Sesi geldi. Yok, atmamış, tamam. Dostum buradasın, biliyoruz. Bize küçük bir işaret ver. Hatta tuza bas, biraz yürümeye başla. Birkaç fotoğraf çekelim. Tuza bastı. Oo, ya yanlış yere adım atıyorsun dostum.
Odadan çıkarsan haberimiz olsun.
Evet, bir ayak izine daha ihtiyacım var. Aslında bunu hayalet fotoğrafı çekebiliriz. Aynen öyle yapalım.
O eksi, eksi altı buçuk, eksi yedi iki, eksi yedi dört, eksi sekiz beş.
Oo, dondurucu soğuk. Revenant. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kapıları gel fotoğraf.
Diyor, çekmeyeceğim. Bir tane kare var. Onu Necromancy çemberine sakladım.
He.
Bu arada şey söyleyeceğim. Revenant normalde dışarıya çıkmaya çalışıyor arkadaş. E, normalde bu adam, daha doğrusu bu hayalet sağ solu yıkıp dökmesi lazımdı. Enteresan şekilde sadece cama vurdu.
Odada atacak bir şey yok.
Şimdi tütsü alıyorum.
Bizim bizim yazı, yazı defterini mi fırlatsın kafamıza?
Almaya gidiyorum. <laughs> Orada bardak falan var ya, belki dedim. Bir tane akıl sağlığı hapı içmen gerekebilir. Tütsü, çakmak aynen.
Gerekir mi?
altmışlarda şu anda. Aldım getiriyorum.
Aldım aldım buradayım.
Ben bir tütsü bir çakmak aldım. Bir de fotoğraf makinesi ama feneri de almam. Neyse. Bunu kapıya bırakayım şöyle. Şu feneri ver bakalım dostum. Evet.
Evin kapını bir kapatalım biz.
Olacak işe bakalım. <laughs>
Gidelim.
E.
Bunu başlatacağız ama nereye saklanacağız? <laughs>
Şimdi bak onu
Ha, burada var mı saklanacak yer? Çok güzel. Tamam. Garajdaki dolabı zaten açmıştım. Kemiği bulduk, her şeyi bulduk. Evet. Seni sevimsiz hayalet seni. Gel bakalım. Gerçi garajda şey aşağıda da var. Biraz risk alıp burada da saklanabiliriz. Bu çıkacağı.
arkasına dolaşmamız lazım bunun için.
Evet, tam şu arka köşede var. Oraya da bakıp bizi bulamıyor orada. Neyse.
Sen fotoğraf çekeceksin mi? Ben yakayım.
Tamam, aldım ben makineyi.
Yak dediğin anda yakarım.
Yak gelsin arkadaşımız. Hop.
Gelme.
Gelme. <laughs>
Yürü git lan. Gir çabuk. Girdin mi?
Geldim geldim. Hop. <laughs> E Av başladı, ayak sesi gelmiyor. Ha, geliyor.
Çok yavaş geliyor. O senin kolunun burada ne işi var?
Evet.
Geldi.
Şu an ben
Önümüzde.
hiç ses alamıyorum şu anda ayak sesi.
E o senin kolun. Oğlum senin kolun dışarıda.
Evet, bu şeyden <laughs>
O senin kafan buraya geçti. <laughs>
Bug'dan kaynaklı.
Lan.
Mutfakta bir şeyleri dağıtıyor ama.
O solda bir şeyler yapıyor. Ve çok yavaş yürüyor.
Abi bitti mi? Hiçbir şey, ben ses duymuyorum yalnız. Dostum burada mısın? Abi bitmiş. Ne zaman başladı, ne zaman bitti?
Allah Allah. Bu niye bu kadar sakin?
Bak cama vurdu gene içeride. <laughs> Evet. Yine cama vurdu. Bilgisayarı açtı. Klavyeye dokundu.
Kapatalım.
Gidelim.
Ya burada kal. Kapısını da kapatayım da arkamızdan gelmesin.
Düşünsene kamyona kadar koştuğunu. Akıl sağlıklarına. Evet. Av sırasında hayaletten kaçma görevini aslında yapabilirdik ama çok yani gelmedi yanımıza. Bu arada Revenant dedik. Evet. Çok hızlı bitti. Direkt kendi yerini orada belli ettikten sonra bizim ekipmanlarla beraber, yani ekipmanları almadan zaten tespit etmiş gibi olduk hayaleti. iki yüz kırk dolar para aldık. Gayet güzel. Sadece bir görevi yapmadık.
Ben niye iki yüz on dolar aldım diyorum. Ben seçmedim. Hı.
Hayaleti seçmedin mi? otuz dolar mı kırmış onu?
Yok seçmedim. Aynen otuz dolar kırmış.
otuz dolar kırmış. Çok enteresan. Bir av, bir hayalet olayı.
Ben de diyorum bir şey eksik, bir şey eksik. Ben bir şey yapacaktım diyorum. Ne yapacaktım? <laughs> Evet, seçmemişim.